Vefat eden genç sporcu için yüzme müsabakaları düzenlendi. Rahmetlinin anısına düzenlenen müsabakaya çok sayıda sporcu katıldı. Henüz 21 yaşında amansız bir hastalığa yenik düşen genç sporcu Mehmet Anıl Altındal için yüzme havuzunda müsabakalar düzenlendi. Düzenlenen müsabakaya çok sayıda sporcu, antrenör ve aileler katılım sağladı. Müsabakalar ile ilgili açıklamalarda bulunan yüzme antrenörü ve Nevşehir İl Yüzme Temsilcisi rahmetli Anıl'ın anısına böyle bir organizasyon yaptıklarını dile getirdiler. Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Yüzme Antrenörü Eyüp Emre Cınçık ile Nevşehir İl Yüzme Temsilcisi Taner Okşar günün anlam ve önemini şu şekilde ifade ettiler.
Öncelikle hoş geldiniz. Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Yüzme Antrenörü Eyüp Emre Cıncık. Bugünkü yarışlarımızın düzenlenmesinde bize destek olan önce İl Müdürümüz Muhsin Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Bu yarışlarımız 11-12 yaş 3. vize ve 13 artı yaş baraj yarışlarımız. Bu yarışlarımızı da Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Antrenörlük Bölümü öğrencimiz Mehmet Anıl Altındal anısına yaptık. Daha öncesinde amansız bir hastalık sonucunda vefat etmişti. Hem yüzme antrenörlüğü olacak bir arkadaşımız, aynı zamanda da aday yüzme hakemimizdi. Çok çalışkan bir öğrencimizdi, çocuğumuzdu. Sizin de huzurunuzda tekrar Allah rahmet eylesin. Ailesine tekrardan başsağlığı diliyoruz. Siz de burada olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Merhaba efendim, İsmim Taner Okşar. Nevşehir İl Yüzme Temsilcisiyim. Bugünkü yarışımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 3. vize ve kısa zaman önce vefat etmiş olan hem aday hakemimiz hem de Besyo'daki bir öğrencimiz olan Mehmet Anıl Altundağ adına düzenlenmiş bir organizasyon. Açıkçası yüzme Nevşehir'de son 8 yılda çok ama çok yol kat etti. Tabii ki bunda en baştaki il müdürümüz, sayın valimiz, belediye başkanımız, tüm herkesin katılımıyla, bunda tabii ki başta öğrencilerimiz, antrenörlerimiz, velilerimiz, onların katkılarıyla bugün bu seviyeye geldik. Ve gerçekten bundan çok mutluyum. Neden mutluyum derseniz şöyle bir 8 sene öncesine ilk açıldığı zamana gittiğimizde biz ilk veliler olarak bu işe başladığımızda hakemimiz yoktu. Çocuklarımızın yarışları için bir sabahın köründe sabah 5-6 gibi Kayseri'ye gitmek ve orada yarışlara katılmak zorundaydık. Servislerle gidiyorduk. Ama bu süreç içerisinde velilerimizin de katkılarıyla biz hakemlerimizi burada tamamladık. Organizasyonları yapmaya başladık. Eksiklerimizi yavaş yavaş gidermeye başladık. Hatta ve hatta artık çevre illerden, başta Kayseri'de olmak üzere çevre illerden sporcularımızı, antrenörlerimizi ve velilerimizi buraya yarışlar için davet etmeye başladık.
Enteresandır, çok fazla bir hakem sayımıza ulaştık. Yakın zamanda yaklaşık bir 7-8 ay önce bir hakem kursu düzenleyerek şu an takribi 80 faal hakemimizle hazır vaziyetteyiz. En yakın zamanda bireysel engelli diyeyim veyahut da özel çocuklarımızla alakalı diyeyim ben, Türkiye Şampiyonası'nı burada düzenledik. Grup müsabakasında Türkiye grup müsabakalarını ve yarı finalleri burada yaptık. Amacımız tabii ki bunu Türkiye finallerine taşımak. Hatta ve hatta il temsilcili olarak ve tüm hakem arkadaşlarımızla ve antrenörlerimizle beraber inşallah bunu daha da ileri seviyeye götürüp güzel organizasyonlar yapmak hedefimiz. Görüyorsunuz şu an burada çok güzel bir organizasyon var, profesyonel bir organizasyon var. Muhakkak havuzumuzda ufak tefek eksiklerimiz var ama başta il müdürümüz Muhsin Bey'in emekleriyle, katkılarıyla bunları yavaş yavaş aşıyoruz. Tabii ki asla unutulmaması gereken buradaki yüzme antrenörlerimiz Emre Hocam ve Duygu Hocam olmak üzere ve yeni gelen iki tane daha arkadaşımız var. Şu an tam isimlerini bilmiyorum ama onlarla beraber, onların emekleriyle biz bu seviyeye geldik. Şu an hatta şöyle bir anımı anlatayım ben size. İlk Kırıkkale'ye yarışa gittiğimizde oradaki veliler, oradaki antrenörler yüzmeyi siz Nevşehir'de deniz mi var, orada siz ırmakta mı öğrendiniz diye bize serzenişte bulunmuşlardı. Biz o durumdan buraya geldik. Onun için biz çok mutluyuz. İnşallah devamı da gelir. Bugün burada sizi de ağırlamaktan biz son derece mutluyuz. Tüm hakem arkadaşlarım adına, il temsilciliğim adına, antrenörlerim adıma, velilerimiz adına ama başta da öğrencilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelecek diyorum.
Bugün hakkında düşüncelerin nelerdir, neler hissediyorsun? Sen kaç senedir yüzüyorsun?
Bilmiyorum. 5 oldu yani. 5 var.
Hangi okuldan katılıyorsun?
Ahmet Ergün Ortaokulu.
Kaç yaşındasın?
11.
Kaç senedir yüzüyorsun?
5,5-6 oldu.
Artık profesyonel yüzücü olmuşsun.
Evet.